Mağazada gezmeye devam ediyoruz. Bu kareli kırmızı bluzda elli dokuz doksan. Ve yine burada indirimde ürünler var. Bunu da göstermek istiyorum size. Bu da böyle lila tonlarında pamuklu bir gömlek. Fiyatı da aynı şekilde elli dokuz doksan dokuz. Bu böyle pullu bir bluz. Aynı zamanda çok şık, fiyatı da yüz seksen lira. Böyle hardal rengi. Çok şık duruyor. Fiyatı yüz yirmi liraymış. Bu senenin en moda renklerinden birisi. Bu gömlek yüz liraymış. Bu da seksen dokuz doksan. Böyle yazlık bir etek. Bu etekler çok moda bu sene yine. Fiyatı da iki yüz lira. Bu tarz gömlekleri de çok görüyorum. Diğer markalarda da vardı yine. Kırmızı etiketli olanların tamamı indirimde. elli dokuz doksan.
Kabinler kapalı.
Pantolonlar yüz dokuz lira. Kumaşı da gayet güzel.
Pardon, bir şey sorabilir miyim? Hakikaten kızı biz gaz verdik. Şu pantolon, bu pantolon aynı değil mi? Birinde seksen yazıyor, birinde bu da mı?
Bu yüz yirmi liraymış.
Ha, aynı.
Çok güzel kumaş.
Kasalarımız kapanmak üzere bu arada, bilginiz olsun.
Böyle bir elbise var. Bakalım ne kadarmış. Bir de açabilirsem etiketi. yüz elli liraymış. Böyle saten gibi bir bluz. Aslında çok beğendim bunu. Pantolon üzerine de etek üzerine de çok şık durur. Pantolonlar elli liraya düşmüş. Gömlekler de çok şık. Uzun gömlek. yüz yetmiş dokuz lira. Böyle tunik gibi de giyebilirsiniz. Gömlek gibi de aldığımız yerine atalım. Bu da böyle yazlık bir bluz. Ve deri bir elbise. iki yüz yetmiş dokuz liraymış. Tabi deri elbiseler birazcık pahalı olabiliyor ama kalitesi gayet güzel. Veganmış bu arada. Bir tane zebra desenli elbise.
yüz yetmiş dokuz lira. Uzaktan da göstereyim. Böyle uzun bir elbise. Yaz için gayet uygun. Kumaşı, dikimi son derece güzel. Bu da böyle leopar bir elbise. Fiyatı yine aynı. Böyle bir etek. Evet, fiyatını bulmaya çalışıyorum da yüz kırk dokuz liraymış. Salaş, bol bir bluz. Böyle azıcık uzun. yüz liraymış bu. Az önce de size bunun başka bir desenini göstermiştim. Bu bluzlar yüz lira. Böyle satenimsi bir kumaş. Deri pantolonlar var yine. Veganmış. Bakalım fiyatı ne kadar. yüz yirmi lira. Normal yani. Deri kullanmak şık ama biraz zor oluyor. Çizilmesi falan öyle riskleri var. Çok dikkatli kullanmak gerekiyor. Böyle siyah bir elbise. yüz doksan dokuz lira.
Yine pantolonlar. Hepsi birbirinden şık. Böyle ara ara uğrayıp indirimleri falan takip ettiğinizde aslında uyguna şeyler alabilirsiniz. Hani şu an baktığımızda fiyatlar yüksek gibi geliyor ama indirimde olan ürünler de var. Böyle sezon sonlarında falan genelde indirimde oluyor. Takip etmek lazım. Ama ben bu kez gerçekten e, çok güzel şeyler buldum burada. Her tarza uygun var. Çalışan hanımlar için alternatif çok fazla. Ama abiye de kullanabileceğiniz kıyafetler var. Mesela bunun gibi iki yüz liraymış buraya elbise. Bu tarz gömlekler de çok moda bu sene. yüz yirmi lira. yüz yetmiş dokuz liraymış bu elbise. Pamuklu bir kumaşı var. Kesinlikle yakmaz. Böyle yazın altına bir sandaletle tamamdır. Bu böyle şeffaf kısa bir elbise. Bu şekilde. yüz kırk dokuz liraymış. Burada bu siyah elbise, çok beğendim bu elbiseyi. Kumaşı öyle güzel ki böyle tiril tiril. Fiyatı da uygun geldi bana. Yani yüz elli lira. Zaten her yerde bu tarz elbiseler yüz elli lira. Ben pazarda da çektiğimde yüz elli lira daha hatta yükseğine bile buldum. Zaten izlediğinizde görürsünüz ki kalitesi, kumaşı çok güzel. Bu elbise de size az önce göstermiştim. Kısa bluzları da var. Onun elbisesi. Bu da aynı şekilde yüz elli lira.
Bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenirseniz de beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Ayrıca her yoruma mutlaka dönüş yapıyorum. Hepsi benim için çok kıymetli. Önerilerinizi de dikkate alıyorum. Herkese çok teşekkür ederim. E, farklı videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.